Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nuri Saltan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir pazar sabahından koyunlarımızı çıkardık, yaymaya başladık. Fakat arkadaşlar bunlar bizim koyunlar değil. Şöyle arkada görüyorsunuz. Fark edenler mutlaka vardır. Bugün Balıkesir Havran'ın Büyükdere Mahallesi'ne geldik. Şevki'nin yanındayız arkadaşlar. Şevki ile daha önce bir video çekmiştik. 12 yaşında 90 koyun bakıyor adlı videoyu paylaşmıştık. Onu izlemeyenler varsa hemen onu da yukarıya doğru koyacağım. Onu da izleyin. Bugün Şevki'nin yanındayız arkadaşlar. Şevki yine koyunları çıkarmış. Şöyle koyunlarını canlı görelim dedik. Koyunlarına bakalım ne tür koyun bakıyor. Onları gözlemleyelim dedik. Bir de hem Şevki'nin yanına gelelim şöyle bir ziyaret amaçlı dedik. Geldik. Şevki de yaylımdamış. Koyunları çıkarmış. Köyden de bayağı uzak merası. Onun yanına geldik meraya. Kendisini şimdi bulduk. Şöyle güzel bir çekim yapalım dedik. İnşallah siz de kanalımıza abone olarak bizlere destek verirsiniz. Videoyu beğenirsiniz. Şöyle hemen tanımayanlar için ilk önce bir Şevki'yi tanıyalım. Ondan sonra koyunlarını tanıyalım. Bakalım ne işle meşgul, ne yapıyor işte, kaç yaşında. Bunlardan bahsedelim. Güzel bir video olması dileğiyle herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Evet arkadaşlar, öncelikle sizlere Şevki'nin koyunlarını tanıtayım dedim. Şöyle kamerayı başlattım. Maşallah Şevki de çok güzel bakmış koyunlarına. Hepsi besli, hepsi de ağır gebe. Kaç tane koyun olduğunu kendisinden birazdan öğreneceğiz. Şöyle bakıyoruz, içlerinde sönmez kırmaları var, yerli sakızlar var, orijinal sakızlar. Bizim buranın yörenin koyunları var, yerli koyunlar. Bir iki tane var, onlardan fazla yok. Genellikle sakız sürüsü arkadaşlar ve içlerinde piretler de var.
Ama kuyruk.
Gama kuyruklar piret. Şöyle gösterelim hepsini ki görün. Şöyle arkadan da göstereyim arkadaşlar. Şunlar falan piret koyunlar, böyle piretlerin sakızla kırmalarından herhalde. Yerli sakızlar da var içlerinde. Şevki de süt hayvancılığı yapıyor. Ailesiyle birlikte. Koçun da Şevki, koçun da sakız.
Sakız.
Koç da sakız, hepsi sakız. Evet, şimdi şöyle bir Şevki'yi tanıyalım. Evet Şevki, ne yapıyorsun, ne diyorsun?
İyi hayvanlarımızı çıkardık.
Yayıyorsun.
Yayıyoruz.
Şöyle bir kendini tanıtır mısın seni tanımayanlar için?
Adım Şevki, soyadım Savram. Büyükdere'de oturuyor. İşte 12.
Kaç yaşındasın Şevki? 12 yaşındasın. Koyuna geldin. Bugün günlerden pazar, okullar da yok artık.
Yok.
Koyunları yayıyorsun. Sürekli sen mi yayıyorsun Şevki koyunları?
Belli olmuyor ya.
Genellikle
Ben yayıyorum işte. Abimle biz yayıyoruz.
sen yayıyorsun.
Bugün bana nasip oldu koyunları yaymak.
<laughs> Vallahi yonca tarlasında yayıyorsun Şevki koyunları.
İşte İsmail abimiz yay dedi. Yayıyoruz.
Dokanmasın Şevki. Şimdi çok yorum atıyorlar bize. Biz de koyunları yoncaya çıkarıyoruz.
Yok. Önce 2 saat 3 saat şu tarlada yaydım. Kendi tarlamız.
Hı.
Sonra bu yana yaydım.
İlk çıkarı çıkarmaz buraya getirsen belki dokanır değil mi? Aç karnına.
Dokanır gaz yapıyor.
Gaz yapıyor ondan dolayı.
Allah muhafaza gaz yaptığı için
Evet, şey köpek kimin?
Benim Fino.
Finon mu?
He.
<laughs> İnsana sarıyor mu? Çok dik dik bakıyor Şevki bu.
Sarmaz. Sarmaz da o motorlara sarar.
Motorlara mı sarıyor?
Hı.
Şevki şimdi nasıl koyunculuk? Nasıl? Sen beğeniyor mu?
Sakız.
He?
Beğeniyorum.
Zaman geçiyor mu koyundan başında?
Geçmesin o Nur abi ya. <laughs> Koyunun yaydın mı geçer.
Evet, koyunu yaydın mı geçer.
Başında bekledim mi?
Genellikle sakız türü bakıyorsun herhalde değil mi Şevki?
Sakız sakız.
Bunlar da sakız.
Kimileri sönmezden sakızın karışımı işte.
Evet, onları da arada gördüm, söyledim izleyicilere.
Öyle.
Ağrınızla buranın arası bayağı uzakmış Şevki. Buraya gelirken bayağı bir yol kat ettik.
Uzak.
Bulamadık, bir de yanlış yola döndü <laughs> almışız. Seninle telefonda konuştuk ya.
Aynen.
<laughs> Şöyle arkadaşlar koyunları göstereyim hepsini diyorum. Şevki kaç tane koyunun var?
Vallahi 85-90 arası.
85-90 tane koyun var. Hepsi süt hayvancılığı. Bunu piretler de süt yapar Şevki.
Süt süt. Yapa.
Bu buradaki piretler de süt yapar.
Melezleme olduğu için yapan onlar da yap.
Aynen, bunlarda da süt çıkar kesinlikle. Ağır gebe hepsi Şevki koyunların ya.
Ağır gibi.
Şöyle bakıyorum da ben. Aralarında yani 10 güne doğuracak koyun da var. Bir haftaya doğuracak koyun da var.
Bak.
2-3 tanesi meme salmış zaten. Hemen doğuracak hazır gebe.
Hazır. Böyle şunlar bile hep meme ve meme başladılar. Şöyle şu çiller.
Şevki bu boncuklu koyunlar kimin? Sizin kendi koyunlarınızdan mı?
Kendi koyunlarımız.
Boncuklar da güzelmiş maşallah.
Hepsinde. Hepsinde kıskı var.
Kıskı var hepsinde. <laughs>
Yok karagöz koçta da var.
Şunlar falan hep sakız değil mi Şevki? Bak bunlar falan hep.
Sakız şöyle şu karabaşlar, şu karagözler.
He. Şunlar çiller sakız.
Aynen.
Şu karabaşlar sakız.
Ay. Gel.
Yonca'da. Şevki kaç saatte yiyorsun koyunları? Saat kaçta çıkardın?
Onda çıkardım. 7'ye 8'e kadar yayacağım.
10'da çıkardın. Sabah akşam 7'ye 8'e gel.
Ha.
Oo, sen bayağı yayıyorsun Şevki ya.
Ya işte buralarda takılıyoruz ya.
<laughs> Olsun Şevki.
Yiyeceklerimiz var.
Ne var Şevki orada? Ben soracaktım sana.
Bakalım bakalım ne var.
Bak bakalım ne var Şevki, merak ettim vallahi ben de.
Bisküt var bir tane, Çoko Prens.
Oo, Çoko Prens.
Sarma var.
Oo, ev sarması.
He, el sarması. Limonlu. Poğaça var, işte börek var. Kek var.
Poğaça, börek var, kek var. Oo, vallahi Şevki çok hazırlıklı geliyorum vallahi koyuna.
Öyle. Geliyoruz ya, ne yapalım?
<laughs>
Karnımız acıkıyor akşama kadar buralarda böyle.
Evet. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz, çok güzel bir hava var. Şevki koyunları yayıyor.
Sıcacık.
Şevki de çok cana yakın bir kardeşimiz. Konuşmasından da zaten anlıyorsunuzdur. Oh vallahi hazır teknik Şevki.
He.
Vallahi böyle de <laughs> böyle de.
Babamın hacı şeysi.
He, çanta mı?
Ha, hacı çantası.
Hacı çantası. Sabah
Bu benim kuzu. Toklu gebe.
bu toklu mu Şevki?
Hı.
Geçen senenin kuzusu.
Evet.
Bu dalaştı herhalde Şevki.
En son kuzulardan dalaşlı. Bizim yerli ırkımız bu.
Dalaştı bu yer. Bizim yerli ırkımız bu. Şöyle gösterelim arkadan.
Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz arka tarafındaki dalacı. Evet.
Şöyle şunlar filan da koyuverdiler.
He bak diğer koyunlara gösterelim bir de. Diğer koyunların dalacı nasıl? Küçük.
Genelde gama kuyruk bizim koyunlar.
Evet.
Şöyle şunlar dalaşlı.
Ama Şevki koyundan bir 6-7 saat yayıldı belli. Hepsi bakımlı maşallah.
Yayıyoruz. Bir de
Oğuz kardeşimizi de gösterelim. <laughs> Oğuz da burada. <laughs>
işte bunları yayıyoruz 7'ye 8'e kadar.
Şevki bunlar süt hayvancılığı yapıyorsun değil mi şimdi bunlardan?
Evet, süt hayvancılığı.
Siz geçen sene süt sağdınız mı?
Sadık. Bu koyunlar yoktu yalnız.
Kaç koyun sağdın? Ha bu koyunlar yoktu.
Aldık biz bu koyunlardan.
Yeni mi aldınız siz bu koyunları?
Evet.
Geçen sene de başka koyununuz vardı herhalde.
Aynen.
Geçen
Geçen sene de 60 koyunumuz vardı.
60 koyun sezonda 60 koyun sağdın mı Şevki?
Sağmadık. Doğranı sattık.
Ha doğuranı sattınız.
Heh.
Hiç sağmadınız mı geçen sene?
Bunları sattık. Bu çil koyunları aldık şunları.
Hayır bu çilgi koyunlar. Kaç tane de bu çilgi koyunlar?
Sakızları. 40 taneydi.
40 tane de bunları sağdınız herhalde değil mi? Bakıra döktünüz. Kaç koyundan kaç kilo süt sağdın Şevki?
Bu 40 koyundan 70 kilo süt sağdık.
70 kilo süt sağ. Peki bu sürekli merada mı yoksa mesela merada yayıp içeri gidince hayvana süt yemi verdiniz mi?
Vermedik.
Vermediniz. Sadece merada 70 kilo süt sağdınız.
Merede, evet. Bir de yonca.
40 koyunla. Yonca.
Mere dama geldi mi?
Ha dama geldim bir de yonca verdiniz. Ama süt yemi falan yok, sadece yonca verdiniz.
Yok.
Vallahi.
Ama ben şunu fark ettim hayvancılık hayatımda. Bakla koyuna aşırı süt yaptırıyor.
Bakla.
Bakla.
Aa.
Şu bizim dağla bakladı. 70 kilodan 85 kiloya kadar süt sağdık.
15 kilo fark etti. He?
Etti. Çok büyük farkını yaşadık.
Baklada koyunu yaydın mı?
Sütü dökersin.
Sütü dökersin. O zaman <laughs> biz şey yapacağız Şevki.
Yerdenin yarı yeri köpük olur.
Regras ekmeyeceğiz, arpa ekmeyeceğiz. Bakla eken mali.
Ek ya.
He?
Ya Reglas'ta bizim 10 dönüm var. 4 dönüm de bir yerde var.
Ha.
Reglas da iyi. Hayvan için tabii.
Regras da iyi değil mi? O da süt yaptırıyor Şevki çünkü.
Yaptırıyor da çok çepel geliyor.
Nasıl?
İçinden turpotu tohumu, ısırgan tohumu çok fena oluyor yani.
He, şey çıkıyor değil mi içinden? Bizde
Pislikli yabani ot geliyor.
yabani ot geliyor çok. Valla onun çözümü de var Şevki de biz bak çözümünü bulamadık onun ya. Bizimkinde de
Vallahi çözümünü basacaksın pullu.
biçeceksin mi? Biçtireceksin mi?
Basacaksın ya. Pullu basacaksın. Boş ver. Bakla ek.
Bakla ekeceksin değil mi?
Ha.
En güzeli.
Zamanı bak şimdi.
<laughs>
Baklanın bezelyenin zamanı.
Siz ektiniz mi bu sene bakla?
Ekmedik.
Öyle yaylım yeri alıyorsunuz değil mi siz de?
Ha.
Arkadaşlar böyle bakla ekiyorlar. Bakla ekenlerden böyle yaylım yerini alıyorsun.
Adam mesela topluyor baklasını. Sana diyor mesela al burasını 2 milyara alıyorsun, veriyorsun.
Aynen.
Geç.
Yayıyorsun koyunları içinde.
Yayıyoruz.
Şevki geçen sene
Sapını saman yapıyoruz.
baklanın her şeyi kullanılır.
Hı-hı. Aynen. Her şeye fayda koyuna. Geç.
Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Burası Balıkesir Havran'ın Büyükdere Mahallesi. Havran'ın en büyük köylerinden bir tanesi. Artık mahalle oldu köyler.
Karaköy.
Dereköy. Ama artık mahalle oldu köyler. O yüzden mahalle diyoruz Şevki.
Ha, mahalle. <coughs> Köy bizim için ya, mahalle önemli değil.
<laughs> Şimdi sen buradan nereye gidiyorsun Şevki koyunlarla? Bu koyunlar hep burada mı yayılıyor?
Yok burada yayılır mı ya? Yaylım var burada. Yılgın'a gidiyoruz. Bizim yok.
Burada yaylım yok mu? Ya yok.
Buradan 6 kilometre ileride bir yerimiz var, oraya gidiyoruz.
Yine de burada da koyun doya Şevki.
Doya da işte çok yaymak ister buralarda böyle ya.
Çok yaymak ister. Gittiğin yerlerde ot bol mu?
Bol böyle bir karış yonca.
Oo, bir karış yonca. Hayır, orada da yonca tarlanız var.
Vah büyük 13 dönüm. Başka arkadaşlarda da var 10 dönüm.
O zaman yonca tarlasında varsa Şevki, siz yoncaya da para vermiyorsunuz.
Vermiyoruz. Bedava.
Bedava yonca. Valla bedava hayvancılık o zaman Şevki bu, değil mi?
Allah bedavası da delin oraya ve şimdi doğuracak bu koyuna yem istiyor. Yemin çuvalı olmuş 150 lira.
Süt yemi mi veriyorsun? Doğurduktan sonra veriyor mu koyunlara süt yemi?
Tabi veriyoruz.
Başka ne veriyorsun?
Vermesen ne yapacaksın? Hayvanlar galiba bunu gerekiyor yani.
Gerekiyor galiba. Vermen zorundasın.
Tabi.
Kuzu yoksa kuzudan verim alamazsın.
Alamasın.
Sütten verim alamazsın.
Aynen.
Ama kuzuyu büyüttü mü? Kuzu altından geçti mi? Sağmaya başladı mı süt yemini kesiyordur değil mi?
Bedava.
Süt yemini kesiyorsun o zaman.
Tabi canım.
70 kilo süt sağdım diyorsun Şevki geçen sene.
Sadık ya.
7 kere 7 49, her gün 490 lira.
Ha, 495 100.
He? <laughs> Değişiyor.
Değişiyor.
Gider ne oluyor bu arada?
Vallahi gider yoncanın ballesi 25 lira. Bu koyunlara biz günde 8 balle ot basıyoruz.
8 balya.
Açmadığımız zaman.
Ha, açmadığın zaman. Günlük 4 balya sabah, 4 balya akşam.
Aynen.
90 koyun var değil mi Şevki?
40 koyuna veriyorduk.
Ha, 40 koyuna.
Şimdi bunlara verdik mi 10 balle yonca veririz.
Tabii 10 balya.
Biz öyle koyuna 3 balle verip de koyunu kapatmayız.
Bakacaksın koyuna.
Bak Çin.
Baktın mı verim alırsın.
Ha.
Sen koyuna bakarsan koyun da sana bakar.
Bak ha.
Eskiler böyle derlermiş. Kışın zor oluyormuş Şevki.
Kışın her şeyin zorluğu var ya.
Değil mi? Kışın
Kışın daha zor oluyor bu mevsimlere bakarak. Çamur oluyor bunun.
çamur oluyor. E sen sağım biliyor musun Şevki?
Ama
Sağımda yardım ediyor mu?
ediyoruz.
Ay maşallah.
Biz savuyoruz abimle.
Ya abin kaç yaşında?
15, 16 o aralarda.
15-16. İkiniz 90 koyun sayıyorsunuz mu?
Savuyoruz.
Vallahi bravo Şevki.
1,5 saatte tamam.
1,5 saatte. Vallahi bravo Şevki. Bu videonun başlığında şey yazacağım o zaman Şevki. 12-15 yaşlarında ikisi 90 koyun elle 90 koyun elle sayıyorsunuz değil mi?
Elle savuyoruz.
Vallahi Şevki süpersin ya. Vallahi keşke herkes senin gibi olsa ya köylerde falan filan.
Vallahi bilmiyorum.
Var mı senin yaşında akranında köyde böyle hayvancılık yapan?
Yok.
Yok değil mi?
Herkes bilye oynuyor, kart oynuyor.
<laughs> Her gün.
Bisiklet biniyor. Öyle.
Eline sopayı alan yok yani değil mi?
Yok yok.
Bir atan balan kuş vurmasını biliyorlar o kadar.
Vallahi. <laughs> Vallahi Şevki.
Biz işte çıkartıyoruz koyunlarımızı, yayıyoruz buralarda böyle.
Vallahi en güzeli Şevki senin ya. Havada vallahi ne kadar güzel. Koyunlar da bak önünde merada yayılıyor. Hepsi çok güzel ya. Vallahi Şevki inan sana şöyle söyleyeyim. Bizim yerimizde olmak isteyen çok var. İstanbul'dan, Ankara'dan, büyük şehirlerden sıkılmış insanlar o kadar çok ki. Artık yani bizim kanal var YouTube'da, biliyorum, video çekiyoruz böyle.
Nuri Saltan.
Nuri Saltan diye. Orada yani sürekli arıyorlar bizi, mesaj atıyorlar. Ya her gün 10 kişi arıyor Şevki, öyle diyeyim sana. Hepsine de kırmıyorum vallahi. Hepsine de cevap veriyorum. Elimden geldiği kadar da vermeye devam edeceğim.
Aynen.
Yani herkesin dediği şey çok iyi bir yerde yaşıyorsunuz. Çok şanslısınız. Gerçekten İstanbul çok sıkıcı. Büyük şehirler çok sıkıcı. Geçim çok sıkıcı. Şimdi seni burada izleyenler var ya, vallahi takdir edecek Şevki.
Ya yani nasıl desem, İstanbul'la kaçın bu yana.
<laughs> İstanbul.
Gelin yerleşin. Böyle bir tarla alın. Kurun barakadan evinizi.
Değil mi? Kurun barakadan evinizi.
Yatın kalkın.
Vallahi sen git.
Mis gibi bak, mis gibi doğa. Bak da karşılarda.
Tabii karşılarda. Şu hangi dağ Şevki şurla?
Buraya Alaçalı diyoruz biz.
Alaçalı.
Böyle Alaçalı. Şu yana, şu arkadaki dağlar Sarıkaya öyle utur uyanı öyle.
Şu arkadaki. Evet. Yakın da Şevki buralara. Dağlara da gidip geliyorsun gezme.
Yakın.
Koyunlarla çıkıyor mu dağlara?
Dağlara çıkmıyoruz ya, bir şey yok. Şıkır şıkır taş.
Şıkır şıkır taş değil mi koyun?
Bir bahar ne oluyor?
Baharın iyi oluyordur değil mi?
İyi oluyor.
Arkadaşlar vallahi çok güzel bir yere geldik.
Ya.
İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olursunuz. Şöyle sizlere böyle çoban kardeşlerimizin, çoban arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz. Böyle sohbetler gerçekleştiriyoruz. <laughs> Umarım sizlere bilgilendirici videolar çekiyormuş oluyoruzdur. Çekiyoruz yani. Şevki'yi de tanıdık. Şevki'yi de gördük. Şevki vallahi süpersin kardeşim.
Heh.
Devam et.
Ne yapalım abi ya?
Okullar da kapalı.
Kapalı. Ocak ayına kadar okulu yok.
Okulu kapatma yalnız Şevki. Okula gitmemezlik yapma.
Vallahi yapmayacağım da bu canlar ne olacak buralarda?
Tabii. Ya sen yine okula gitmemezlik yapma.
Yapmam canım.
<laughs> Arkadaşlar sağ tarafı
Bu canlar böyle bak gece evde yatamıyorum rahat. Bu geliyorum 10'da 11'de dolaşıyorum bunları.
koyunları. Acaba doğurmuş koyun var mı?
Ah, var mı?
Doğuracak koyun.
Keyfine bakıyorum. Doymuşlar mı diye bakıyorum.
Doğuracak olan koyun var mı? Arkadaşlar şimdi burası Yonca'nın, yani burası Şevkilerin, şu sol taraf görmüş olduğunuz yerde zeytinlik, koyunlar zarara kaçıyor. Şevki hemen onları çevirecek.
Biz Nuri abi piret işini bıraktık.
Neden piret işini bıraktın Şevki?
Neden bıraktık? Hayvanlar çok güre oluyor başta.
Ne oluyor?
Güre, ürkek, korkak.
He, piret koyunla.
Ha, piret koyunlar. Bizde eskiden geçen sene 150 tane piret koyun vardı.
Evet.
Eşek gibi böyle böyle. Biz onlardan etinden alıyorduk, sütünden de alıyorduk ama çok ürkek
Piret koyun sütü de oluyordu değil mi?
oluyordu.
Bizim buraların piretlerinde var zaten Şevki süt.
Vah.
Buranın hep bak kaçıyor koyun.
Safkan değil de ondan. Ay.
Bu senin kuzu. Yok değil.
Bu değil ya.
Senin kuzu değilmiş bu.
Benim kuzu nerede? Gitti öyle bak.
Senin kuzu aşağılarda.
Ha bak şu giden.
He, gidiyor bak orada. Kıçkaç var zaten onun boğazında. <laughs> Pireti bıraktınız Şevki ama yine de içinde piretler var.
Belli.
Sütlü piretler.
Ya piret değil onlar, sütlü piretler var.
Onlar sönmez kırması herhalde Şevki, sönmeze benziyor bir yandan da.
Evet. Evet.
Çapar çapar koyunlar.
Çapar, çil, karagöz, karayanak, karabaş, üvesi. Dolu.
Baban yardım ediyordur Şevki değil mi?
Ediyor canım.
Şevki hastalığını hastalığı anlar mısın böyle koyunun?
Belli olur yani Uğur abi.
Yok sen anlar mısın? Mesela 90 koyunun içinden bir koyun hasta olsa
Anlarız ya. Anlarız.
anlar mısın? Bir bakışta anlarsın yani.
Anlarım. Mesela bu koyunun nesi var? Bu koyun keyfi iyi.
Heh.
Mesela memesinde bir şey yok. Bir şey yok yani.
Her şeyi tam.
Ama bir de bu şeyleri ediyor.
Belli ediverir zaten değil mi Şevki? Ya biz diyorum, ben hep diyorum, biz çoban değiliz Şevki. Biz hem gebeyiz, hem doktoruz, hem ebeyiz.
Aynen.
Vallahi her şeyiz biz ya Şevki.
Sadece çobancılıktan hayat sürülmüyor ki.
Tabii her şey hocam bunun. Bir bakışta anlaman lazım 90 koyun.
Mesela paytar geliyor buraya. Veteriner hekimi.
Hı.
Koyun hasta oluyor. Bir gram iğne 150 lira.
Bak işte.
Biz bundan ne kazanacağız bu koyundan? Senede 500-600 liralık süt sağacağız mesela.
Bir koyunda.
Bir koyundan.
Evet.
Daha ne bileyim ya. Ay. Bak önüne koyun kuzulu zorluyor sayıya.
He, o kuzuya gidiyor galiba.
Karabaş kuzu.
Saya saya zorluyor. Kuzuya gidecek Şevki. Annelik duygusu zor.
Vallahi koyun memeler çok büyüktü.
Kaç?
10 gün boyunca biz emzirdik.
Hı.
Bizim bir her gün açımız var. Ufacık. Kuzu.
Ha, kuzu mu? Her gün açadı.
Kuzu. Ha, her gün aç.
<laughs>
Galim köpeklerle oynamaya başladı. Gel buraya diyorum, kaçıyor.
Kuzu.
Kuzu.
<laughs> Elinle alıştırdıysan sen o gelir sana ya.
Gelmiyor, kaçıyor.
Kaçıyor mu?
Galim öğrendi annesini emmesini.
Şevki kaç tane koyun doğurdu burada?
Bir tanecik koyun doğurdun oraya abi.
Bir tane koyun doğurdu daha. Oo, o zaman da ardını gelir artık bundan Şevki.
Gelecek gelecek inşallah gelecek yani.
Bundan ardı gelir galiba yavaş yavaş. Hepsi doğurmaya başlandı. Bir tanesi doğurdu mu?
Doğurdu. Biricik yaptı. Kocaman koyundu.
Ete kaçmış bak. Çek istersen koyunu.
İkiz mi dedin sen?
200 dedik, 300 dedik, bir tanecik çil kuzu yap.
Allah şaşırtıyor işte Şevki böyle.
Aynen.
Bizim koyunların arasında da oluyor böyle şey oluyor. Meme kopar.
Bak mesela bak bu koyun 200 doğru, 300 doğru.
Bu koyun değil mi?
Böyle mesela yani.
Ne oluyor biliyor musun Şevki bizim koyunlarda da?
Ya.
Koyun meme koparıyor şimdi Şevki. Biz diyoruz bu koyun diyoruz bu akşam doğuracak diyoruz. Memelere kızarmış, koparmış memeler kocaman.
Aynen.
Hadi gali akşam oluyor, bekliyoruz koyunun başını.
Sabahlara kadar bekliyorum.
Sabahlara kadar bekliyoruz, doğurmuyor. Hiç doğuracak göz de yok koyunda.
Aynen.
Ama biz doğru diyoruz. Ertesi gün bir bakıyoruz başka koyun doğurmuş. <laughs>
Tahminler tutmuyor bazen.
Bazen tahminler tutmuyor. Aldanmamak lazım.
Aynen.
Evet arkadaşlar, valla sohbetimizin sonuna geldik artık.
Bak işine.
Aynen Şevki. <laughs> Oğuz kardeşimizin motoru.
Oğuz kardeşim motoru bak işine.
Hiç inmiyor Oğuz kardeşimiz motordan. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ben böyle olsam beni bindirmez bu motora. Bu ayakkabılarla.
Neden? Ne o ayakkabılarında ya?
Bir şey yok ya.
Çamur.
Hayvan pisliği var işte.
Çamur diye mi?
Ha, çamur diye bindirmez.
Bindirmez misin Oğuz?
Bindiririz.
Bindir ya, bindirmez mi ya?
Bindirsin. <laughs>
<laughs> Bindirmez olur mu? Evet arkadaşlar, sohbetimizin sonuna geldik. İşte bir pazar gününden herkese izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Selam olsun.
Pazar gününden böyle doğayla iç içeyiz. Yine koyunlarımızın yanına gideceğiz biz de. Şevki'yi bir dolaşalım dedik. Şevki koyunlarını yayıyor. Bu şekilde bir video çekelim dedik sizlere. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şevki, söylemek istediğin son bir şey var mı?
Son bir şey ne bileyim ya. Yemler çok pahalı. Yok böyle bir şey. Uçtu.
Yem piyasası uçtu.
Geçen sene baktık. Ezme 47 liramış.
Ezme.
Ezme evde fişler var kooperatifin. Şimdi 135 lira.
2'ye katlamış, 3'e katlamış neredeyse Şevki.
İkiye katlamış. Kaça katlarsa katlasın. Bu ezmeyi verdim mi olur mu hayvan?
Olmaz. Sadece ezmeli olmaz bir de.
Ezmez yani. Olmaz.
<laughs> Bir de çok pahalı Şevki dediğin gibi.
<laughs> Ezmez diyor. Çok pahalı ya.
Vallahi artık kuzuya geçen sene kuzuları kaç paraya satıyordunuz? 2-2,5 aylık, 3 aylık kuzuları emzirip.
700, 800, 1000 lira. Öyle değişiyordu.
Bu sene ne yapacağız? Bu sene de aynı para mı?
Aynı para değil. Fiyat pahalı oluyor. Mesela 800'e aldığımız, beslediğimiz kuzuyu sattığımız geçen sene, bu sene 1500'e, 1600'e satacağız.
Hı. Bakalım satabileceğiz mi? Alıcı olacak mı?
Satabileceğiz mi? Değil. Hepsini biz bu sene 40 tane damızlık bırakacağız.
Dişi.
Dişi. Dişi kuzu bırak.
Erkekleri satabileceğiz mi?
Satacağız.
Kurbana ayıracağız satamadığımızda.
Ha, satmasak hepsi koç olsun.
<laughs> Satmazsak hepsi koç olsun. Doğru söylüyorsun. Tamam Şevki. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın tekrardan.
Keser keser yeriz.
<laughs> Kesin kesin.
Ha.
Etçiliz Şevki.
E?
Etçiliz diyorum.
Ha, etçiliz, otçuluz.
<laughs> Var mı söylemek istediğin son bir şey?
Yok.
Görüşürüz de o zaman.
Can sağlığı.
Bir el salla. <laughs>
Görüşürüz.